Merhaba arkadaşlar. KR Akademi ile birlikte hazırladığımız TYT Felsefe posterlerinde bugün siyaset felsefesi ve sanat felsefesi konularına değineceğiz. İsterseniz gelin siyaset felsefesiyle başlayalım ve klasik sorularımızdan birini soralım. Siyaset nedir? Siyaset arkadaşlar kelime anlamıyla da anlayacağınız üzere yönetmek ve idare etmek anlamına gelir. Birey ve toplum, birey ve devlet ilişkilerini, devlet yapısı, iktidar, yönetim şekli, adalet, eşitlik, özgürlük, ideoloji gibi insanların toplumsal yaşamını etkileyen her olgu ve kavram siyasetin parçasıdır. Demek ki siyaset demek aynı zamanda ne demek arkadaşlar? Toplum demek. Yani Aristoteles insan siyasi bir hayvandır derken aslında insan toplumsal bir hayvandır da demek istiyor. Siyasetin içinde toplumsal olan her şey var. Bireyin toplumla ve bireyin devlet ilişkisi, devlet ile olan ilişkisi bunun da çatısını oluşturuyor aşağı yukarı. Evet, peki siyasetle siyaset felsefesi arasında ya da siyaset bilimi ile siyaset felsefesi arasında ne fark var derseniz, tabii ki siz artık bunu biliyorsunuz. Biri felsefe, diğeri bilim. Her şeyden önce bu şekilde birbirinden ayrılıyorlar. Tahmin edeceğiniz üzere siyaset bilimi toplumun somut durumlarını inceliyor. Toplum üzerine ve belli başlı toplumlar üzerine belli başlı siyasetler yapılabiliyor. Siyaset bilimi bunları açıklamaya çalışırken. Siyaset felsefesi kavramsal çözümlemelere gidiyor. Siyaset felsefesi tabii ki siyaset bilimi gibi toplumsal yaşamın belli başlı pratiklerinden, yani birbirimizle olan hayattaki davranışlarımızdan, birbirimizle olan, yani insanların birbirleri arasındaki kurallardan, pratiklerden yola çıkarak siyasetin yapısını belirlemeye de yönelebiliyor. O halde diyebiliriz ki genel olarak siyaset felsefesi siyasetin ilgi alanı olan her konuyu araştırır. Yani yukarıda siyaset nedir'e sorduğumuz bütün verdiğimiz bütün cevaplarda yönetim şekli, adalet, iktidar, devlet yapısı, eşitlik, özgürlük, ideoloji, bunların hepsi siyaset felsefesinde konu edinilir bu kavramlar. Evet, peki hak, adalet, özgürlük ne demek? Hızlıca bunlara bakalım. Bunları bazen birbirine karıştırabiliyoruz bu kavramları. Hak kavramı temelde iki anlama geliyor. Birincisi, bir konuda izin verilen ve yasaklanmamış davranış serbestliğidir. Yani şuna hakkım var, buna hakkım var dediğimizde aslında bunu yapabilirim, beni kimse engelleyemez demek istiyoruz. İkincisi ise kişilerin Başka kişi, topluluk veya devletten isteyebileceği bir talepte bulunabileceği şeylerdir. Yani şöyle, birinci olarak hak bizde olabilir, izin verilmiştir. Diğeri de bizim talep edeceğimiz bir şey olabilir. Kişisel, toplumsal, ekonomik ve siyasal olmak üzere haklar 3 alanı içerir. Haklar kişisel, toplumsal, kişisel ve toplumsal, ekonomik ve siyasal olmak üzere 3 alanı içerir. Adalet bir kişiye ne gerekiyorsa onun sağlanması ve hakkının verilmesidir. Adil olmak tarafsız olmayı gerektirmektedir. Demek ki adaletle hak kavramı birbiriyle çok bağlantılı. Yani eğer hakkını alabilmişsen ortada adalet vardır diyebiliriz. Özgürlük ise siyaset felsefesinin en önemli problemlerinden biridir. Temel problemlerinden biridir. Siyaset felsefesinde ahlak felsefesinden biraz daha farklı şekilde ele alınır. Bir olgu durumu olarak ele alınır. Davranışta ve düşüncede özgürlük, hem davranışta hem de düşüncede özgürlük, kişinin sahip olduğu iradeyle kimseye zarar vermeden ve kimsenin müdahalesi olmadan davranışlarını yapabilmesinin serbestliğidir. Siyasette özgürlüğü aşağı yukarı böyle tanımlarız. Sizin de fark ettiğiniz üzere siyasette özgürlük biraz daha kısıtlı, yani toplumsal bir özgürlük oluyor. Halbuki ahlak felsefesinde ne demiştik? Seçim yapmak, seçim yapabilmek demiştik. Geldik iktidarın kaynağı problemine. Yani iktidar nereden geliyor? Bir iktidara biz neden güvenmeliyiz ya da iktidara neden inanmalıyız? Aslında bu sorular aşağı yukarı iktidarın kaynağı sorusunda birleşiyor. Düzen ve dolayısıyla iktidarın oluşumu farklı farklı gerekçelere dayandırılır. Buna genel olarak arkadaşlar meşruiyet denir. Meşru olma durumu, yani düzen ve iktidarın kendisini gerekçelere dayandırması. Meşruiyet, yönetenin yönetme gücünü nereden aldığı, yönetilenin yönetene neden uyması gerektiğidir. Az önce bahsettiğimiz gibi. Sana neden işte uyayım, sen beni neden yönetiyorsun sorusunu sorduğunuzda meşruiyet devreye girer. Meşruiyetle iktidarın kaynağı problemi birbirine çok çok yakındır. Gelin şimdi iktidarın kaynağına dair 3 tane görüş inceleyelim. Birinci görüş. İnsanlar güvenlik ve korunma ihtiyacı duyarlar. Bu yüzden devlet zorunlu ve doğal olarak kendiliğinden ortaya çıkmıştır.
Yani iktidarın kaynağı insanın kendisidir bir bakıma ve doğaldır. Aslında doğadır, zorunludur. Bir kaynağı da yoktur aslında, kendiliğinden ortaya çıkmıştır. Birinci görüş budur. Platon devlette, Farabi Erdemli Şehir'de bu görüşü savunur. O halde ne diyoruz burada? Hani iktidarın kaynağı ne diyebiliriz? Doğadır ya da doğaldır diyebiliriz. İkinci görüş, iktidarın kaynağı Tanrı'dır. Yönetici Tanrı'nın buyruklarını yerine getirir ve insanlar bu yüzden devletin kurallarına uymak zorundadır. İşte burada sultan, kral, firavun ya kendisi Tanrı'dır, firavunlar da genelde böyledir, ya da Tanrı'nın gölgesidir. Bu şekilde yönetilen devletlerde. Üçüncü görüşe baktığımız zaman ise arkadaşlar burada biraz daha ne göreceğiz? Doğal değil de yapay devlet anlayışı göreceğiz. Devletin kaynağı insandır diyeceğiz. İnsanlar toplumsal uyum, düzen ve güvenlik gibi ihtiyaçlarının karşılanması adına, burası önemli, karşılıklı toplumsal sözleşme yapar. Arkadaşlar sözleşmeden bahsediyorsak o devlet yapaydır. Çünkü bir araya gelinip birlikte kurulmuştur. Halbuki doğalda böyle bir araya gelmek yok. Kendiliğinden vardır. Hobbes, Locke ve Rousseau önemli temsilcileridir yapay devletin. Geldik başka bir soruya. İdeal devlet düzeni var mıdır? Yani bir bakıma herkesi mutlu edebilecek bir devlet düzeni var mıdır sorusuna hızlıca bir bakalım. Herkesin hak ettiği saygıyı tam olarak gördüğü, kaynaklardan hak ettiği payı tam olarak aldığı, böylece huzurlu ve mutlu şekilde yaşadığı toplumsal düzen ideal düzendir. Evet, kulağa biraz imkansız gibi geliyor ama bakalım filozoflarımız ne demiş. Önce ideal devlet düzeni mümkün değildir diyenlerden birinci görüşe bakalım. Onlar diyor ki insanların doğadan kopmalarıyla yaşantıları yapaylaşmıştır. Yani bu yapaylaşma içinde tekrar o doğadaki düzene, ideal düzene dönemeyiz. Artık yapay bir devlet düzeni vardır ve ideal düzen mümkün değildir. İkinci görüşte ise ideal bir devlet eğer olacaksa bile bu insanların özgürlüğünü elinden alacaktır diyen görüştür. Bu yüzden ideal düzen mümkün değildir. Çünkü insan özgürdür derler. Bu iki görüş bunu savunur. Şöyle çizelim. Özgürlüğün elinden alacağını iddia ederler. İdeal düzenin mümkün olduğunu söyleyenler ise bu devletin temeline üç farklı kavram koyarlar. Özgürlük, eşitlik ve adalet. Kimisi özgürlük temelinde, kimisi eşitlik temelinde, kimisi ise adalet temelinde, bu kavramlar temelinde ideal bir düzen mümkündür der. Evet arkadaşlar, ideal bir devlet düşüncesi Ütopya olarak da ele alınmıştır. Ütopya var olmayan ama olabilirliği savunulan devlet kurgularıdır. Ütopya'nın kelime anlamı arkadaşlar ne demektir biliyor musunuz? Olmayan, olmayan yer demektir. Yani yok ama olabilir. Bazı ütopyalar iyi bir hayatın nasıl olacağını kurgularken bazıları ise insanları gelecekte kötülüklerin beklediğini düşünür. Aslında bunlara da istenmeyen ütopya diyoruz. Bir ütopya örneği verelim derseniz mesela Platon'un devleti bir ütopyadır. Aa bakın işte şu Platon'un devleti ve Farabi'nin Erdemli şehri arkadaşlar birer ütopyadır. Geldik temel hak ve özgürlükler açısından egemenlik problemine. Egemenlik de önemli bir konu siyaset felsefesinde. Egemenlik bir grup, toplum veya ülkede nihai kararı veren güçtür. Yani egemenlik karar vermektir arkadaşlar. Egemenlik karar verebilmektir. Bütün egemenliklerin üzerinde olan en üst egemenlik ise devlete aittir. Yani günümüzde bu şekilde kabul edilir. Devlet diyelim büyüktür bütün egemenlikler. Yani şöyle X şirketinin işte CEO'su vesaire sahibi, ondan büyük yine ne var? Devlet var. Egemenliğin kaynağı ise yıllar boyunca soyluluk, zenginlik, kutsallık, savaşçılık, bilgelik, adalet gibi çeşitli unsurlarda aranmış. Günümüzde çağdaş devletlerde egemenlik millete aittir, topluma, halka aittir. Buna da ne deriz? Cumhuriyet deriz, cumhuriyet yönetimi deriz. Öyle değil mi? Evet, siyaset felsefesi bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz hemen sanat felsefesine geçelim. Ve temel sorumuzu yine soralım. Sanat nedir? Sanat genel olarak insanın güzellik karşısında duyduğu hayranlığı teknik ve yaratıcılığı ile birleştirerek dışa vurması olarak anlaşılabilir. Demek ki insan sanat icra ederken, sanatla uğraşırken yaratıcı olacak ve temel kavramımız ne? Güzellik. Sanatın temel kavramı güzellik arkadaşlar. Nasıl ki ahlakın temel kavramı iyi idi, sanatın da güzellik. Güzellik ve yaratıcılık sanatın olmazsa olmazı ve tabii ki dışa vurum. Dışa vurum. Sadece düşünce sanat olmuyor o halde. Onu dışa vurmanız, paylaşmanız, bir şekilde paylaşmanız gerekiyor. Peki sanat felsefesi ne yapar? Ya da sanat felsefesi neyle uğraşır? Sanat felsefesi sanatı tüm yönleriyle ele alan felsefi bir disiplindir.
Bu bakımdan kesinlikle rasyoneldir, yine akla dayalıdır, yine eleştireldir. Sanatın anlamını sorgular, sanat eserinin özelliklerini belirlemeye çalışır ya da inceler, araştırır. Ve sanatta güzelin ne anlama geldiği gibi felsefi problemler bulunur sanat felsefesinde. Peki hangi sanat kuramları vardır? Bunlara hızlıca bir bakalım. Yansıtmacı, taklitçi kuram. Bu belki sanat kuramları içinde en eskisidir. Sanat, var olanı ve doğayı doğrudan eserde yansıtmaktadır diyor taklitçi kuram. Yani sanat taklittir, yansıtmadır. Dışa vurumcu ya da yaratıcı kuram ise diyor ki sanat duygu ve düşüncelerin aktarıldığı bir etkinliktir. Neye bakarak? İşte dışa vurumcu biri doğadan aldığını ne yapar? Farklı bir şekilde kendi yaratıcılığıyla harmanlar ve dışarıya aktarır. Dışa vurumcu sanat da bu şekilde. Oyun kuramı ise diyor ki sanat şöyle olmalı ya da sanat şudur. İnsanı hayatın gerçeklerinden, korkudan ve kaygıdan uzaklaştıran bir etkinliktir. Yani sanat bir oyun gibidir. Biçimci, formalist kurama baktığımızda ise sanatı şöyle anlamlandırabiliyoruz. Renklerin ve geometrik şekillerin soyut bir anlatımıdır sanat. Ya da işte buna ne ekleyebiliriz? Ses, değil mi? Müzik. Seslerin bir anlatımıdır. Tamamen biçime dayalıdır. Biçime bakıp sanatı anlayabiliriz. İşlevselci, toplumcu kurama göre ise işlev deyince aklımıza hemen ihtiyaç gelmeli. Sanat toplumun ihtiyacını karşılar. Ancak bu şekilde sanat olur. Sanat toplumun sorunlarını aynı zamanda ne yapar? Dile getirir toplumcu kurama göre. Peki sanat eserinin özellikleri nedir? Sanat eseri arkadaşlar kesinlikle kişiseldir. Yani özneldir. Sanatçının akıl, duygu ve hayal gücünü yansıtır. Özgün ve biriciktir. Biriciğin İngilizcesini iyi biliyorsunuz aslında. Ne? Orijinal. Değil mi? Türkçe'de bu şekilde yazılıyor. Orijinal, biricik. Yani sanat eserinin bir eşi daha yoktur. Hocam işte Mona Lisa'dan çok fazla var. Hayır, Mona Lisa Leonardo da Vinci bir kere yapmıştır. Diğerleri onun kopyasıdır. Evrenseldir. Yani oluşturduğu kültürün dışında da beğeni kazanabilir. Sanat tek bir millete yapılmaz. Sanat kalıcıdır.
Zaman geçse de ilgi uyandırır. Yani yüzlerce yıllık eserleri ne yapıyoruz? Hatta binlerce yıllık eserleri hala okuyoruz ya da onlara dinliyoruz, hayranlık duyuyoruz. Estetiktir. Sanatçının nesne karşısında duyduğu heyecan ve kaygı ile oluşur. Sanatçı nesne karşısında güzele dayalı bir haz duyuyorsa arkadaşlar biz buna estetik haz diyoruz. Sanat eseri tabii ki estetik haz sonucu ortaya çıkar. Peki estetik nedir? Felsefenin güzeli konu edinen disiplinine estetik denir. Bakın buradaki güzel, unutmayın, sadece sanattaki değil, hem sanattaki hem de doğadaki güzeldir. Bunu unutmayalım. Şöyle diyelim, estetik her anlamda güzeli konu edinir. Bu açıdan doğadaki ve sanattaki güzeli açıklamaya yönelik olup konusu sanat felsefesine oranla daha kapsamlıdır. Demek ki güzeli ele alma biçimi bakımından, estetik büyüktür nedir? Sanat felsefesi. Estetik daha kapsamlıdır. Peki güzel nedir? Güzel her şeyden önce basitçe estetik bir yargıdır arkadaşlar. Yani bir şeyin güzel olması, onun hoş duygular oluşturması, zevk vermesi, heyecan uyandırması ve ölçülü olması gibi ölçütleri karşılıyor olduğunu gösterir. Bunların hepsini aynı anda mı karşılayacak hocam? Hayır, değil. Bu güzeli nasıl tanımladığınıza bağlı. İşte burada kuramlar vardı ya mesela. İşte güzel taklittir, güzel dışa vurumdur gibi. Peki güzel göreli midir? Yani insandan insana göre değişir mi? Öznelci görüş evet değişirdir diyecek. Estetik değerler ve güzel yargısı sanatsal ürüne göre, sanatsal ürüne yönelen kişiye göre değişiklik gösterir. Burada öznelci görüşte sanatın belirleyici ölçüsü bakın önemli. Alımlayıcının yani sanatsal ürüne yönelen estetik öznenin beğenileridir. Estetik özne, estetikten anlayan, estetik güzelden anlayan, onu yorumlayabilendir estetik özne. Öznelci görüşe göre güzel alımlayıcıya bağlıdır. Nesnelci görüşe göre ise güzel sanat eserinin bir özelliğidir. Demek ki güzel nerededir arkadaşlar? Estetik nesnenin kendisindedir. Yani burada nesnellik söz konusu. Buna da şöyle kanıt gösteriyor sanat kuramcıları. Dönemini aştığı düşünülen sanat eserleri, yani bin yıllar öncesinden gelen ya da yüzyıllar öncesinden gelen sanat eserleri hala beğeniliyorsa bu güzeli içinde barındırdığı için diyorlar. Diyelim ve bugünkü dersimizi bitirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmadan telefonunuza barkod kodu okuttuğunuzda dersimizi istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın.